Merhaba arkadaşlar, on dokuz Mart iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu, canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz ideal banko tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarılı olduğumu, iddaada da para kazanabileceğiniz strateji ve sistemle yürüyerekten tabii ki kendiniz kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Önceki videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda ara sıra standart sapmalar da olsa yüzde seksenden aşağı olmadığını kendiniz görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin yüzde yüz faydasına olacaktır. Kazanacağınız çok şey vardır. Para kazanabileceğiniz iddaada kasa yönetimi yapılarak doğru tahmin, doğru stratejiyle gerçekleşebileceğini kendi gözlerinizle kendiniz görebileceksiniz. Tabii ki buradan kimseyi zorlayamam. Ben sadece doğruları, gerçekleri söylerim. En de sonunda siz doğruyu söyleyip söylemediğimi öğrenirsiniz. Tabii ki de karar sizin. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonla indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on beş otuzda İngiltere Premier Lig'de Aston Villa kendi evinde Arsenal'ı konuk ediyor. Arsenal Premier Lig'de dördüncü sırada yer alıyor. yirmi altı karşılaşmada on altı galibiyet, üç beraber, yedi mağlubiyet aldı. kırk üç gol attı, yirmi dokuz gol yedi, elli bir puan topladı. Son beş karşılaşmanın tamamını Arsenal kazandı. Son karşılaşması kendi evinde Leicester'la oynadı ve iki sıfırlık skorla Leicester'ı yenmeyi başardı. Arsenal son beş karşılaşma üç tanesini iki buçuk üst, iki tanesini de iki buçuk altla tamamladı. Aston Villa ise yirmi sekiz karşılaşmada on bir galibiyet, üç beraberlik, on dört mağlubiyet aldı. kırk bir gol attı, otuz dokuz gol yedi, otuz altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda West Ham'la oynadı ve iki birlik skorla West Ham'a mağlup oldu. Goller açısından Aston Villa son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk üst, iki tanesini iki buçuk altla tamamladı. Saat on beş otuzda İngiltere Premier Lig'deki Aston Villa Arsenal karşılaşması ile ta- ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat on yedi otuzda Almanya Bundesliga'da Stuttgart'ta Augsburg karşı karşıya geliyor. Augsburg yirmi beş karşılaşmada altı galibiyet, sekiz beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. yirmi yedi gol attı, kırk bir gol yedi, yirmi altı puan topladı. Son beş karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Arminia Bielefeld'le oynadı ve bir sıfırlık skorla Arminia Bielefeld'ı yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk alt, iki tanesini iki buçuk üstte tamamladı Augsburg. Stuttgart ise yirmi altı karşılaşmada beş galibiyet, sekiz beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. otuz iki gol attı, kırk sekiz gol yedi, yirmi üç puan topladı. Son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Union Berlin oynadı ve bir birlik skorla Union Berlin'le berabere kaldı. Goller açısından Stuttgart son beş karşılaşma üç tanesini iki buçuk üst, iki tanesini iki buçuk altla tamamladı. Saat on yedi otuzda Almanya Bundesliga'daki Stuttgart-Augsburg karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakın. Saat on yedi otuzda Almanya Bundesliga'da Hertha Berlin Hoffenheim'ı konuk ediyor. Hoffenheim ligde yirmi altıncı sırada yer alıyor. yirmi altı karşılaşmada on üç galibiyet, beş beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. kırk dokuz gol attı, otuz yedi gol yedi, kırk dört puan topladı. Son beş karşılaşması dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Bayern Münih ile bir birlik skorla berabere kaldı. Son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk alt, iki tane de iki buçuk üstte tamamladı Hoffenheim. Hertha Berlin ise ligde on yedinci sırada yer alıyor. yirmi altı karşılaşma, altı galibiyet, beş beraberlik, on beş mağlubiyet aldı. yirmi altı gol attı, altmış gol yedi, yirmi üç puan topladı. Form durumuna baktığımızda son beş karşılaşma tamamını mağlubiyetle tamamladı. Son karşılaşmasında deplasmanda Borussia Mönchengladbach iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Hertha Berlin son beş karşılaşmanın dört tanesini iki buçuk üst, bir tanesini iki buçuk altla tamamladı. Saat on yedi otuzda Almanya Bundesliga'daki Hertha Berlin Hoffenheim karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakın. Saat on yedi otuzda Almanya Bundesliga'da Fürth kendi evinde Freiburg'u konuk ediyor. Freiburg ligde beşinci sırada yer alıyor. yirmi altı karşılaşmada on iki galibiyet, sekiz beraberlik, altı mağlubiyet aldı. kırk üç gol attı, yirmi dokuz gol yedi, kırk dört puan topladı. Son beş karşılaşması üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Wolfsburg'la oynadı ve üç ikilik skorla Wolfsburg'u yenmeyi başardı. Freiburg goller açısından son beş karşılaşmada üç tanesini iki buçuk üst, iki tanesini iki buçuk altla tamamladı. Fürth ise yirmi altı karşılaşmada üç galibiyet, beş beraberlik, on sekiz mağlubiyet aldı. yirmi dört gol attı, yetmiş gol yedi, on dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendinde, kendi evinde Leipzig'e altı birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından Fürth son beş karşılaşmada dört tanesini iki buçuk üst, bir tanesini iki buçuk altla tamamladı. Saat on yedi otuzda Bundesliga'daki Fürth-Freiburg karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu deplasman sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakın. Saat yirmi otuzda Almanya Bundesliga'da Bayern Münih kendi evinde Union Berlin'i konuk ediyor. Bayern Münih Bundesliga'da lider durumda, yirmi altı karşılaşmada on dokuz galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet aldı. yetmiş yedi gol attı, yirmi sekiz gol yedi, altmış puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Hoffenheim'la bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından Bayern Münih son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk alt, iki tanesi de iki buçuk üstte tamamladı. Union Berlin ise yirmi altı karşılaşmada on galibiyet, sekiz beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. otuz üç gol attı, otuz dört gol yedi, otuz sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Stuttgart'la oynadı ve bir birlik skorla Stuttgart'la berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk alt, iki tanesini iki buçuk üstte tamamladı Union Berlin. Saat yirmi otuzda Bundesliga'daki Bayern Münih Union Berlin karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubuna günün tahminleri, kampanyalarımı, video tahminlerimi Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubuma katılıyorsunuz. Sorularınız olduğu zaman da gruptan vakit buldukça, müsait olduğum zamanlarda cevap veriyorum. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Riski sevip risk tutkunu olanlar, idealci olmayanlar, yüksek oran isteyenler, çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri bir üst gole deneyebilirler. Canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler. Ya da her gün yayınladığım nesine yüksek oran riskli tahminlerimden ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponları kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi davet ediyorum. Emeğe saygınız varsa kanala destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklayıp tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğenileriniz bizler için önemli. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.